İyi günler e, Türk Karate T V izleyicilerim. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu diliyorum öncelikle. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, iyi geçiyordur, sağlığınız iyidir. Ee, dolayısıyla size e, ben yine iyi dileklerimi iletiyorum öncelikle. Ee, tabii havalar biraz daha güzelleşiyor, biraz daha iyileşiyor. O biraz kötü havalardan e, artık sıyrıldık. Bahar e, havalarına kavuşuyoruz gibi geliyor. Ama tabii yine de e, bir miktar soğuğa karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Bu arada tabii yine kovid on dokuz ile ilgili e, artık terk ettiğiyle ne yönelik e, bakanlık düzeyinde açıklamalar var. Bunlar da sevindirici e, haberler olarak e, düşünebiliriz. E, umarım tabii tamamen yok olur gider e, hayatımızdan, gündemimizden. Ama yine de bizler gerek maske, gerek mesafe, gerek hijyeni hiçbir zaman e, ihmal etmememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, bugün e, sizlerle bu hafta e, itibariyle biraz antrenörlükle ilgili söz etmek istiyorum. Antrenör nasıl olunur'un cevabını vermeye çalışacağım. Tabii Gençlik Spor Bakanlığı'nın e, uyguladığı on dört Aralık iki bin on dokuz tarihli antrenör, değişen antrenör eğitim yönetmeliğinde nasıl bir sistem uygulanıyor? Biraz bundan söz etmek istiyorum bugün itibariyle. Tabii uzun bir süreç ama ben size kısaca özetlemek istiyorum bu süreci. E, tabii e, antrenör olmak e, önemli. E, bugün gerçekten e, hem meslek açısından baktığımızda e, özellikle bazı alanlarda oldukça önemli. Ki bunlardan bir tanesi de takım sporları açısından baktığımızda gerçekten önem, e, önemli olduğunu düşünüyorum. Bireysel sporlar açısından da önemli antrenörlük. E, tabii e, buraları, bu belgeleri elde etmek e, süreci, safahati de belli bir zamanı içeriyor. E, antrenör eğitim programıyla bunlar söz konusu. Tabii antrenör eğitim programına baktığımızda nedir diye e, sorduğumuzda iki aşamadan e, yönetmelik oluştuğunu görüyoruz. Bir tanesi temel eğitim aşaması, ötekisi uygulama eğitimi aşaması. E, temel eğitim aşaması tabii e, kademeler itibariyle diyelim. Çünkü beş kademeden oluşan bir sistemden söz ediyoruz. Beş modülden oluşan diyelim daha doğrusu. E, ve e, uzaktan eğitim yoluyla e, sağlanan bir süreç. E, bu temel eğitim e, sürecinde beş modül söz konusu. Bunlardan bir tanesi spor ve sağlık bilimleri alanı, ikincisi antrenman ve hareket bilimleri alanı, üçüncüsü spor yönetimi alanı, dört sporda öğrenme ve öğretme ve sporda beşinci alan sporda psikososyal alanlar olarak beş temel eğitimi içeren kapsamında beş alanın olduğunu görüyoruz. Temel eğitimde katılma şartları Türk vatandaşı olmak, en az lise ve denge okul mezunu olmak ve on sekiz yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Dolayısıyla temel eğitime nasıl katılır? Öncelikle tabii temel eğitim son derece önemli. Temel eğitime nasıl katılabilir? Öncelikle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın belirttiğine göre Türkiye'de E-Devlet sistemiyle giriş yapılıyor. Buradan Gençlik Spor Bakanlığı g s b nokta gov nokta t r ve oradan spor bilgi sistemine ulaşılıp oradan spor elemanı temel eğitim başvurusunu gerçekleştiriliyor. Bu daha doğrusu başvuru tamamlandıktan ardından mail adreslerinize gönderilen referans numaralarıyla başvuru ücretini ilgili bankaya yatırmanız gerekiyor. Ee, ve bu tabii bu Açık Öğretim Fakültesi kanalıyla bu uzaktan eğitim programı söz konusu. Ee, ve gönderilen e, bu kesin listede e, yani Açık Öğretim Fakültesi ile de e, gönderilen kesin listede isminiz olması gerekiyor. Bu isim yer alması durumunda e, adreslerinize gönderilen şifre ve e, kullanıcı adıyla birlikte e-kampüs sistemi, ki bu e-kampüs sistemi bizim Ankara Üniversitesi'nde de bulunuyor. Bundan uzaktan eğitim e, noktasında oldukça güzel olanaklar sağlayan bir sistem. Ve buradan e, giriş yapıldıktan sonra e-kitap ve diğer eğitim e, malzemelerine erişim sağlanabiliyor. Ve e, sınava e, gireceğiniz ilin Açık Öğretim Fakültesi e, bürolarından da bu e, kaynaklara ilişkin kitapları e, erişilebiliyor. Tabii bu e, süreç e, devam ediyor. Yaklaşık iki ay on gün kadar bir süreç e, devam ettikten sonra e, bir tabii sınav e, süreci söz konusu. Temel eğitim modüllerinden ait sınav sonuçları ve sınavdan itibaren yüz tam puan üzerinden ayrı ayrı değerlendirme söz konusu ve bunun puanlar içerisinde altmış puan üzerinde alanlar, altmış ve üzerinde alanlar başarılı sayılıyor. Sınav yeri ve saati yine e-kampüs sistemiyle bildiriliyor.
Dediğim gibi beş modül üzerinde yüz soruluk bir e, sınav sistemi. Bu çoktan seçmeli gerçekleşen bir sınav sistemi söz konusu. Bununla ilgili kitaplar mevcut. Bir tanesini ben hani size örnek olarak gösterebilirim. Spor yönetimine ilişkin birinci kademelere uygulanan Anadolu Üniversitesi'nin e, yayınları ki bir tanesinde ben editör olarak yer almıştım. E, bu kitaplardan diğer o saydığım beş alana ilişkin e, kitapları alıp bunları çalışıp bu sınavlarda başarılı olmanız gerekiyor. dört yıl boyunca federasyonların e, aynı kademede ve daha alt kademelerde açmış olduğu uygulama eğitimi sınavını bundan sonra başarılabilirsiniz. Çünkü temel eğitim başarıldıktan sonra bu ondan sonraki eğitim basamağı uygulamalı eğitim. Bunları tamamen federasyonlar tarafından gerçekleştiriliyor. Antrenör eğitiminin yönetmeliğindeki yedinci ve on dokuzuncu maddelerdeki şartlara haiz olduğunuz takdirde E-Devlet kapısı, yani Gençlik Spor Bakanlığı, Spor Bilgi Sistemi, Spor Elemanı, kurs başvurusu ekranından ilgili uygulama eğitimini seçerek ön başvurunuzu da böylece başarılı olduktan itibaren yapabilirsiniz. Eğer başarısız bir durum söz konusu olduğunda e, modülün iki yıl içerisinde yine E-Devlet kapısı, Gençlik Spor Bakanlığı, Spor Bilgi Sistemi, Spor Elemanı bütünleme sınavları başvurusunu yaparak bütünleme sınavlarına da katılabilirsiniz. İki yıl içerisinde e, modülden başarısız olmanız halinde temel eğitim e, kısmını maalesef tamamlamamış oluyorsunuz. Tekrar aynı e, başvuru sürecini e, tekrar geçirmeniz gerekiyor. Gelelim uygulama eğitimine. Temel eğitim bittikten itibaren e, artık uygulama eğitimi bizi bekliyor. Uygulama eğitiminden de başarılı olmamız gerekiyor. Uygulama eğitimine katılım şartları yine on sekiz yaş ve üzeri e, ve ilgili federasyon tarafından belirlenen yaş sınır, e, sınırlamasına da tabii uygun olması gerekiyor. En az lise ve denge okul bitirmeniz gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, federasyon eğitim talimatında belirtilen sağlık koşullarını karşılamak. Antrenör eğitim yönetmeliğinin yedinci maddesinde belirtilen e, yer alan e, suçlardan herhangi bir mahkumiyet almamak gerekiyor. Yine spor e, disiplin yönetmeliği, federasyonların disiplin yönetmeliğine uygun e, şartları içeren son üç yıl içerisinde olmak kaydıyla bir defadan bir defada altı aydan fazla veya toplamda bir yıldan fazla herhangi bir ceza almamış olmanız gerekiyor. Ayrıca eğitim, e, antrenör eğitim yönetmeliğinin on dokuzuncu maddesinde kademeler arası geçiş süreci yer alan şartlara haiz olmanız da gerekiyor bu noktada.
Evet, gelelim uygulama eğitimi e, sınavlarında e, sürecinde uygulama e, eğitimde yer alan derslerden ayrı ayrı yetmiş ve üzeri puan almanız gerekiyor. E, bunun altı e, durumlarda ne yazık ki başarısız addediliyorsunuz. İlgili federasyonca düzenlenip bakanlık tarafından onaylanan e, belgeniz böylece E-Devlet kapısında, eğer bundan da başarılı olursanız ve yetmiş ve yetmişin üzerinde bir puanla uygulama eğitimini tamamlarsanız buradan belgenizi, tabii ilgili kademedeki belgenizi alıyorsunuz. Eğer uygulama eğitiminde bütünlemeye kalma durumunda derslerden sonraki dönemlerde uygulama eğitimi e, sınavına E-Devlet yine kapısıyla Gençlik Spor Bakanlığı e, Spor Bilgi Sistemi, spor elemanı bütünleme başvurusu yaparak katılabilirsiniz. E, tabii bu süreç ya istenmeyen bir süreç, yani başarısız olma süreci, ama bir bütünleme hakkı söz konusu burada. Şimdi tabii bazı haklar var. E, bu haklar içerisinde milli sporcuların e, hakları. E, bunlar e, tabii sık sık sorulan sorular. E, nasıl katılabilirim? Milli sporcuyum e, ya da milli sporculuk süreci yaşadım. Hak ve e, muafiyetlerim nelerdir diye baktığımızda antrenör eğitim programında başarılı milli sporcularla ilgili hak ve muafiyetler bulunuyor. Tabii başarılı milli sporcuların antrenör eğitim yönetmeliğinin yirmi ikinci maddesi hükmünde yer alan haklardan faydalanabilmesi için yine E-Devlet kapısı, Gençlik Spor Bakanlığı, Spor Bilgi Sistemi, Millilik İşlemleri kısmı içerisindeki kayıtlı derecelerinin katılmak istediği branş ve kademedeki antrenör eğitim programları şartlarını sağlaması gerekiyor bu arkadaşların. Şimdi tabii hangi kademeye, hangi düzeyde millilik yaşamış sporcularımızın katılmasıyla ilgili baktığımızda beşinci kademeye başvuracak olanların olimpiyat, paralimpik ve diflip olimpik oyunlarında birinci olanlar, olimpiyat, paralimpik ve diflimpik oyunlarında en az iki madalya alanlar, olimpiyat, paralimpik ve diflimpik oyunlarında bir madalya alan ve büyükler dünya şampiyonasında birinci olanlar ile olimpiyat e, spor dallarında en az iki defa büyükler dünya şampiyonasında birinci olanlar başarılı oldukları spor branşında teknik direktörlük, çünkü beşinci kademenin açılımı teknik direktörlüktür. Teknik direktörlük kademesinde antrenör eğitim programına katılmaya hak kazanabilirler.
E, tabii bu en üst düzeydeki e, program beşinci kademe e, teknik direktörlük. Bir altı dördüncü kademe e, bu da baş antrenörlük kademesi. Burada da yine olimpiyat, paralimpik ve diflimpik e, oyunlarında ikinci ya da üçüncü olmuş olanlar ya da olimpiyat spor dallarında büyükler dünya şampiyonlarında en az iki madalya alanlar başarılı oldukları spor branşlarında baş antrenörlük kademesinde antrenör eğitim programına katılmaya hak kazanmış olurlar. Peki aynı arkadaşlarımız yani daha önce millilik süreci yaşamış arkadaşlarımızın üçüncü kademe katılma koşulları nelerdir ona bakalım. Üçüncü kademeye katılabilmeleri için olimpiyat, olimpik spor dallarında büyükler dünya şampiyonlarında ya da büyükler Avrupa şampiyonunda en az birer madalya almış olmaları. Ee, bir diğer koşul e, olimpiyat, olimpik spor dallarında büyükler Avrupa şampiyonunda en az bir birincilik e, şartıyla iki madalya almış olanlar ya da Avrupa e, oyunlarında en az iki madalya almış olanlar başarılı oldukları spor branşlarında kıdemli antrenörlük. Çünkü üçüncü e, kademenin açılımı kıdemli antrenör e, unvanını alıyorlar. E, bu programlara katılmaya hak kazanırlar. E, tabii antrenör, e, temel antrenörlük e, kademesi olan ikinci kademe ya peki nasıl bir e, başvuru şartı, koşulu var? Ona bakalım. E, burada olimpik e, spor dallarında büyükler Avrupa şampiyonluğunda en az iki madalya almış olmak ya da Akdeniz oyunları ya da üniversiyat, yani üniversite oyunlarında en az iki madalya almış olmak ya da Paralimpik, Diflimpik ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin e, tanıdığı uluslararası e, spor branşlarında, e, şampiyonalarında, e, sikletlerinde ya da veya branşlarında farklı en az yedi ülke e, sporcusunun katılması şartıyla iki madalya almış olmak gerekiyor. Bu şartları taşıyanlar temel antrenörlük kademesi olan antrenör eğitim, ikinci kademe antrenör eğitim programlarına katılmaya hak kazanıyorlar. Tabii antrenör eğitim programlarından muafiyet hakkı olanlar e, farklı e, alanlarda da bulunuyor. Bunlardan bir tanesi üniversitelerin spor bilimleri alanından mezun olanlar ile Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı e, ya da spor liseleri veya ortaöğretim mezunu e, olup antrenör eğitim yönetmeliğinin yirmi, yirmi bir ve yirmi üçüncü maddeleri hükümlerince yer alan haklardan faydalanırlar. Evet, şimdi bakıyoruz bu e, haklar neler? E, öncelikle sözünü ettiğim gibi antrenörlük eğitim bölümleri mezunları.
Uzmanlık ya da ihtisas olarak eğitim almış olduğu spor dalında üçüncü kademe temel eğitimden e, muaf olup üçüncü kademe kıdemli antrenör eğitim belgeleri alabilmeleri için ilgili federasyonun düzenleyeceği uygulama eğitimi sınavlarına katılmak zorunda. Yani kısaca şöyle özetlersek, antrenör eğitimin örneğin efendim e, basketbol ya da voleybol branşında e, ihtisas eğitimi almış olan bir arkadaşımız e, üçüncü kademe elde edebilmesi için, kıdemli antrenör belgesini elde edebilmesi için bir uygulama e, okulunu bitirdikten sonra bir uygulama eğitimine tabi e, tutuluyor. Tabii bu konu e, kısmen e, tabii üniversitelerin tepkisine yol açtı ve bununla ilgili aslında e, derneğimizin de e, verdiği mahkeme süreci aslında devam ediyor. E, bununla da bununla ilgili henüz e, istinaf e, mahkemesinde sonuçlanmayı bekleyen bir konu. E, tabii üniversiteler şunu diyor, e, üniversiteler olarak bizler, yani bizim eğitim verdiğimiz, bizler her bu konuda eğitim vermiş konu, bu konuda zaten üst düzey antrenör belgesine sahip kişileriz. E, dolayısıyla niçin bu arkadaşlarımız e, tekrardan bir sınava, bir eğitime tabi tutuluyorlar? Bunu, bununla ilgili e, bir e, mahkeme süreci devam ediyor. Onu da belirtmiş olayım. E, bunun dışında en az bir dönem eğitim almış olduğunu e, yalnızca bir spor dalı için kanıtlayan e, ki bu aslında programlarda mevcut zaten, yani bir transkript götürmesi halinde bunu kanıtlamış oluyor. Ee, yine E-Devlet Kapısı, Gençlik Spor Bakanlığı, Spor Bilgi Sistemi, Spor Elemanı seçeneklerini başvurmanız halinde birinci kademe yardımcı antrenörlük belgesi alma hakkına kavuşuyorsunuz. Ya bunlar daha çok e, öğretmenlik bölümü ve de diğer spor yöneticiliği ve rekreasyon bölümündeki mezunlarımızın da bu süreçte bir tanesinde yalnız bir e, branşta antrenörlük belgesi alma hakları bulunuyor. Yine en az iki dönem eğitim almış olduğunun yalnızca bir spor dalının e, da kanıtlarsa, yine bu da transkriptle kanıtlanıyor. Yani örneğin bir handboldan ikinci sınıfta almış, bir de handboldan aynı zamanda üçüncü sınıfta seçmeli ders olarak almış ise ve bunu da transkribinde başarılı olmuş e, kanıtlarsa ikinci kademe temel eğitiminden muaf olup ikinci kademe temel eğitim belgesi alabilmesi için de yine uygulama federasyonlarının düzenleyeceği uygulama eğitiminden de sınavına katılmak e, hakkınız bulunuyor.
Yani şu, şunu demek istiyorum. Yani buradan bu düzeydeki eğitim almış olanlar ikinci kademe belgesi hak kazanıyorlar ancak federasyonların hazırlı, e, uygulayacağı bir uygulama eğitiminden de geçmeleri ve bunların e, uygulayacağı sınavlarından da başarılı olmaları gerekiyor. Bir diğer muaf olması e, olan kişilerde o spor lisesi ve diğer ortaöğretim mezunları. Spor lisesi mezunları eğitim gördüğü yalnızca bir spor dalında, diğer ortaöğretim kurumlarından mezun olanlara e, ise ders müfredatlarında temel eğitim derslerine uygunluğu halinde yalnızca eğitim gördüğü bir spor dalında yardımcı antrenörlük belgesi almaya hak kazanıyorlar. Yine aynı şekilde Türk Musikisi ve Devlet Konservatuvarı mezunları, Devlet Konservatuvarı'nın Türk Halk Müziği bölümü ve ya da modern, modern dans bölümü lisans mezunlarının eğitim gördükleri spor dalında temel antrenörlük eğitimi almaya hak kazandıkları da yine yönetmelikte yer alıyor. Evet, gördüğünüz gibi kısaca size özetleyeceğim şekliyle e, antrenörlük tabii önemli bir kurum, önemli bir kişi, spor, önemli bir spor elemanı. E, yani bizim e, hayatımızda, eğitim hayatındaki en önemli, nasıl biz öğretmenlerimizi görürsek, sporda da en önemli eleman eğitici, öğretici kapsamıyla, e, göreviyle, misyonuyla e, tabii ki antrenörlerimiz. Bu antrenörlerin eğitimi de bir o kadar çok çok önemli bir hususu içeriyor. E, dediğim gibi e, bunu e, antrenör eğitiminden sorumluluk e, Gençlik Spor Bakanlığı'na ait. E, bunların belge vermesi de Spor Eğitim Daire Başkanlığı ve ilgili federasyonlarca bu e, eğitim kapsamı içerisinde belgeler veriliyor. Tabii bunun içerisinde biraz evvel başta da belirttiğim gibi temel eğitim bölümünün Açık Öğretim Fakültesi, yani e, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi tarafından da e, verildiğinde başta söylemiştim. Bu temel eğitimi geçenler ancak uygulama eğitimi federasyonların yine e, açacağı uygulama eğitiminde başarmış olmaları gerekiyor. Bunun dışında muafiyet kısmına e, değinmiştim. Muafiyette de yine e, belirtilen, e, yönetmelikte belirtilen hususların, hususlar çerçevesinde olimpiyat, dünya, Avrupa şampiyonasına katılmış olan e, Başarılı sporcularımızın bu noktada farklı farklı kademelerde e, ile ilgili e, kurslara, temel eğitime ve uygulama eğitimine katılma hakları da bulunuyor. Ve bunlar biraz evvel belirttiğim gibi bunlar teknik meseleler olduğu için onları e, tekrardan belirtmek istemiyorum, özetlemek istemiyorum. Çünkü başta belirtmiştim. Dediğim gibi e, özellikle Avrupa, Dünya Olimpiyat, Dünya, Avrupa, işte Paralimpik ve Diflimpik gibi oyunlarda, organizasyonlarda başarılı olmuş sporcularımıza bu muafiyet çeşitli kademelerde muafiyetler tanımışlar yönetmelik çerçevesinde. Tabii aldıkları başarı düzeyine göre kademelere yönlendiriliyorlar. Bunun yanı sıra spor bilimleri fakültelerinin ilgili antrenörlük eğitim bölümlerinden mezunların aldıkları bir muafiyet var. Bundan söz etmiştim. İkinci kademe alıyorlar. Üçüncü kademe alabilmeleri için temel eğitimden muaf oluyorlar ancak uygulama eğitimini e, ve sınavını başarmak zorundalar. Aynı şekilde normal olarak beden eğitimi öğretmenliği ya da spor yöneticiliği, rekreasyon gibi bölümleri bitirenler ise istedikleri bir branştan birinci kademe belgesi alabiliyorlar. Ancak ikinci kademe alabilmeleri için ise aldıkları branşın dışında bir başka sömestrde, başka bir yılda e, aynı zamanda bir seçmeli ihtisas dersini de alıp başarmış olmaları gerekiyor. Bunu yapanlar ikinci kademe temel eğitimden muaf ama ikinci kademe e, uygulama eğitime girmek durumundalar. Spor liseleri ve e, devlet musikisi konservatuvarının da elde ettiği hakları, muafiyetleri belirtmiş idim. E, görüldüğü gibi e, hem muafiyet açısından baktığımızda hem antrenör eğitimi noktasına baktığımızda böyle özetlenebilir. Tabii alınan dersler e, burada biraz evvel belirttiğim gibi beş modülden oluştuğunu temel eğitimin belirtmiştim. Uygulama eğitiminde de aynı şekilde e, temel teknik, taktik, e, özel antrenman bilgisi, özel e, spor dalı, e, ölçme ve değerlendirme, kural bilgisi olmak üzere birçok e, ders grubu ve uygulama e, bulunmaktadır. Dolayısıyla bunları da başarıyla tamamlamış olmaları gerekiyor. Bunlar federasyonların e, üniversitelerle birlikte, tabii üniversitelerden de yardım alarak gerçekleştirebileceği hususlar. Tabii ki e, aynı zamanda bu açtıkları e, uygulama eğitimini de e, yine Spor Eğitim Daire Başkanlığı tarafından da onaylanması gerekiyor. Evet, değerli Türk Karate T V izleyicilerimiz, işte bir Türk Karate antrenörünün geçirdiği evreler diye de özetleyebiliriz. Nasıl bir, iki, üç, dört ve beşinci kademelere ulaşılıyor? Geçenlerde sanıyorum e, Karate Federasyonumuzun düzenlediği bir e, dördüncü kademe antrenörlük e, uygulama eğitimi olduğunu ben duymuş idim. E, sanıyorum o sona erdi. Orada da başarılı olanlar arkadaşlarımızı, dördüncü kademe baş antrenörlerimizi yürekten kutluyorum. Evet, değerli Türk Karate T V izleyicilerim, bugün sizlerle Gençlik Spor Bakanlığı tarafından uygulanan ve on dört Aralık iki bin on dokuz tarihinde yenilenen antrenör eğitim yönetmeliği çerçevesinde uygulanan antrenör eğitim programlarını genel hatlarıyla bir özetini vermiş oldum. Umarım şöyle bir kulak dolgunluğu olmuştur. Sizler de buna katılacak olan arkadaşlarımın da yine E-Devlet kapısından, son olarak bunu belirteyim, E-Devlet kapısından ilgili süreci izleyerek başvuru yapmaları e, gerekiyor ve bundan sonra zaten sizi yönlendirileceksiniz. Gerekli size verilen kullanıcı adı ve şifreyle bu e, başvurunuzu yaptıktan sonra gerekli süreç başlamış olacak. Evet, değerli Türk Karate T V izleyicilerim, hepinizi bu güzel e, cumartesi gününden tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, hepinize e, sağlıklar diliyorum, mutluluklar diliyorum. E, işlerinize başarılar diliyorum. İyi bir hafta, önümüzde bir hafta var. Önümüzdeki haftalarda size üstün başarılar diliyorum. E, sporcu arkadaşlarımıza e, başarılar diliyorum. Antrenör, hakem arkadaşlarımıza da aynı başarıları diliyorum. E, hepinizi yine te-, saygıyla selamlıyorum. E, hoşça kalınız. Allah'a emanet olun.